Eh be kardeşim, Futbol Vadisi kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Bebeko ve ben birlikte karşılıklı maç yapacağız.
Evet.
Bu sefer biz oynuyoruz.
Evet.
Bakalım
Bu sefer Barcelona Messi'nin en iyi kankaları, Real Madrid'de Ronaldo'nun en iyi kankaları. Ben Ronaldo'nun en iyi kankaları yani Real Madrid'i seçtim. Arda abim de Messi'nin en iyi kankalarını seçti.
Messi'nin. Bakalım Messi mi kazanacak, Ronaldo mu kazanacak?
Evet. Hangisi daha iyi GOAT? Evet.
Evet.
Benim kadrom Benzema, Dybala, Luka Modric, Anderson Talisca, Casemiro, David Alaba, Sergio Ramos, Rafael Varane, Daniel Carvajal, kalede David De Gea ve kaptan kral Cristiano Ronaldo.
Evet.
Çekerim daha da bir şey yapmam diyor.
<laughs>
Evet. Barcelona yani Messi kadrosu De Jong, Verratti, Suarez, Neymar.
Suarez, Neymar
Evet, bir sürü çok iyi takım var. Acaba hangisi Şampiyonlar Ligi'nde finale ulaşabilir?
ve Figo orada dev bir pankarta asılmış Figo'nun.
Evet. Hayır, pankartı asılmamış, şey yapılmış, koreografisi.
Koreografi ama
Evet, benim kadrom böyle.
evet. Benzema, Dybala, Ronaldo, Modric, Talisca, Casemiro, Ramos, Alba, Varane, Carvajal, De Gea.
Mük kadro.
Evet, gerçekten efsane kadro. Evet, Talisca evet, ilk defa Real Madrid'de olduğu için adam ne yapsın yani.
<laughs> Öyle demiyordun geçen maç, öyle demiyordun, ne oldu?
<laughs> Hayatında ilk defa büyük bir takımda yani. Beşiktaş harici ilk defa doğru düzgün büyük bir takımda adam görüyor kendini.
Evet. Maç başlıyor. Ronaldo Reis maçı başlattı. Şimdi Anderson Talisca.
Evet.
Talisca. Yerden oynadı Daniel Carvajal.
Suarez, şeytan Suarez baskı yapıyor.
Carvajal. Oo, kendim gidebiliyorum.
Olmuyor Neymar.
Carvajal.
Ronaldo'yu tutamıyoruz.
Yani Ronaldo değil bu, sağ bekim.
Sağ bek mi? Carvajal mi?
Evet.
Hadi be, Carvajal'la yedik golü.
<laughs> Sağ bekimle gittim, sağ bekten golümü attım.
Evet. Utanç verici bir gol yedik.
Evet. Baksana Carvajal, sağ bekimle sana gol attım. Hem de beni tutamadın ya.
Evet, Neymar.
Evet, Neymar. Karşısında Carvajal tabii ki de alacak.
Neymar Junior.
Evet, Carvajal.
Ya bu Carvajal nedir ya böyle?
Yani kariyerlerin filan yıldızı ya. Evet, mükemmel pas şimdi Casemiro. Anderson Talisca. Kenarda Dybala kaçtı. Orada Ronaldo'ya. Şimdi Ronaldo. Talisca da kaldı. Anderson Talisca. Anderson Talisca. Kenarda Ronaldo var, vuramadı.
Ve Ter Stegen topu aldı.
Topu aldı. Şimdi bir pas ama çok kötü.
Nereye ya işte ya?
Abi. Evet, verdi Dybala. Taç kullanıldı. Dybala. Şimdi Talisca. Dybala. Ronaldo. Dybala kenardan Benzema vuramadı. İki tane mutlak gol pozisyonu kaçırdım.
Evet.
17. dakikada 3-0 oluyordu ya.
Evet. Hakimi
Alaba. Şimdi Ronaldo.
kaptırdı.
Casemiro. Bir pas. Dybala geçirmedi. Şimdi De Jong. De Jong'dan hareketlere bak ya. Suarez. Evet. Varane.
Sonra geçebilsin.
Casemiro. Modric. Ronaldo. Ronaldo. Talisca. Anderson. Talisca. Üzerine vurdum.
Evet, Ter Stegen üzerine vurdu.
Ayak dışı vurdum ama Talisca. Adam ilk defa Beşiktaş dışında adam akıllı bir kulüpte oynuyor. Ne yapsın? Heyecanlı yani. İlk defa Beşiktaş dışında adam akıllı bir kulüpte oynuyorum. Oley diye halay çekiyor.
Hadi be Alaba, bir çalım atsaydın.
Carvajal. Oo, hocam. Hocam faul yok mu ya? Abartmayın hocam. Messi. Messi.
Messi olmadı.
Ramos ya. Messi Ramos eski zamanların en korkulan iki oyuncusu. Ramos stoperin en korkulanı, Messi de santraforların en korkulanı. Evet. Oo, çok güzel gitti. Şimdi verdiği yerden Talisca. Anderson Talisca vuramadı.
Atamadı.
Senin kaleci neymiş ya?
Kaleci iyi zamanda çıktı.
Aynen, senin kaleci neymiş? Suarez.
Suarez. Hadi Suarez.
Eyvallah.
Oo, hakem.
Suarez git.
Kırmızı hakem, kırmızı. İşte bu.
Aman bana ne?
Kurtulduk.
Bana ne?
Kim yedi? Varane mi yedi?
He?
<laughs> İyi.
3 stoper de oynarım, bana ne? Evet, ortasını yaktı gene bizde. Gene bizde Dybala. Hadi Dybala be, git be. Allah Allah, yavaş gitti ya. Neyse. Evet, kenardan Goat kaçıyor. Birazdan ona vermeyi düşünüyorum ama onu tuttular. Yani ortaya yaktım ortamı yani. Başka ne yapabilirdim orada ya? Hayvan gibi şey yaptım çünkü.
Hadi be Messi be.
Messi ile o kadar pas verebileceğini mi zannediyorsun 70 kişi arasında?
O Messi'dir.
Evet. Verdi. Vurdum. Ter Stegen. Yıldız gibi uzanıyor ya.
Kim vurdu ya? Ronaldo mu vurdu?
Evet. Modric yaptı ortasını, vuramadım kafaya. Şimdi Benzema. Yerden oynadım. Anderson Talisca. Ter Stegen derken ilk yarı bitti.
İlk yarı bitti. İlk yarıda basit bir gol yedik ya.
Aynen, sağ bekimle geldim. Çalımlarımı attım, golümü. <laughs> Şu sağ bek 84'lük sağ bekten 90'lık 91'lik oyuncularla gol yemek mi vardı iş ya?
Vallahi.
Allah Allah. Verratti, o Suarez.
Suarez.
De Gea tutamadı.
Ve gol! Suarez, şeytan Suarez.
Be.
Çok güzel boşa kaçtı.
Evet şey adama bak ya. Şeye bak.
Evet.
Dövmelere bak adamın. Kral ya.
Verratti.
Dövmelere bak bak. Dövmelere bak. Kral ya. Dövmeler yakıyor kralı.
Evet.
Evet Talisca. Güzel çalım. Anderson Talisca be. Tüh be. Onu da geçecektim. Vuracaktım direkt ya. 60 metreden gol deneyecektim. Carvajal.
Evet, Neymar Junior topu almak için Carvajal baskı yapıyor. Carvajal kaleciye döndü Dega'ya.
Uzaklaştırdım.
Hakimi. Oo, hakem. Hakimi faul verdi. Evet.
Hakimi ben de gene alırım.
Evet, Hakimi'ye bak.
O alamadı.
İnanılmaz hareketler. Hakimi Almanya döndü.
Messi Allah Allah.
Messi. Messi. Vurdu. Hadi be.
Ramos ya kral işte. Adamın kralı. Adamın kralı deyince aklımıza bu çocuk gelir.
Verratti topu kaptırdı.
Talisca, Talisca, Anderson Talisca yere gitti hocam.
Talisca nereye gidiyorsun? Hayırdır diyorlar. Neymar Junior, Neymar inanılmaz güzel <laughs> bir bakkala gönderdi.
Uy.
<laughs> Evet, Junior gidiyor. Verdi pası.
Atma. Oh be.
Suarez ve gol. Ve gol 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 gol.
Zaten belliydi yani. Barcelona'nın kadro daha iyi belli.
Yok ya. Real Madrid kadro daha iyi.
Aman. Atma.
Evet, şeytan Suarez.
Messi, Neymar, Suarez'li kadro yani Ronaldo, sadece Ronaldo olan bir takıma karşı iyi diyor. Evet.
Yani şimdi
Takımda Ronaldo'dan başka oyuncu yok. Yani resmen ben bir kişi oynuyorum.
kankası mesela Mbappe olsaydı şu anda Mbappe döktürüyor olurdu yani daha da iyi.
Evet şu an ileride ama Mbappe Real Madrid'e gelince bu takıma Mbappe de gelecek. Bir de o zamanki videoları da düşün. Real Madrid'e Mbappe'yi falan koyacağım. Hayvan gibi kadro yapacağım.
O zaman Ronaldo olmaz ki.
Olur ya, abartma.
Suarez.
Ve
Oo, üçüncü gol kaçtı. Evet, Bebeko.
taraftarlar bağırıyor.
Bebeko bastırması lazım.
Hayvan gibi savunmam var. Bir de bastırması lazım.
Umut'ti.
Ay yanlış tuşa bastım.
Evet. Evet. Busquets.
Bunu da yapacaktım artık, üzgünüm.
Achraf Hakimi, Busquets.
Ya ne yapıyor ya?
Ver Messi'ye. Evet, Messi.
70-80 kere kayıyorsunuz ya. Alın artık şu topu.
Messi.
Ramos sen alırsın.
Evet, Messi'den hareketler. Oo, hakem faul var Messi'ye ama.
Hiçbir şey yok.
Devam dedi.
Hiçbir şey yok. Devam hocam.
Messi numara mı yaptın yani sen?
Hadi ya kenardan Ronaldo kaç ya. Aa Talisca gidiyor. Oo Dybala.
Dybala. Dybala girdi içeri. Verdi pası. Hadi be vur. O gole bak.
Ha Casemiro. Kral.
Maç bitmedi diyorlar.
Adamın. Evet ve.
Casemiro'yla.
Oğlum maçın daha 50. dakikasındayız neredeyse. Maç ne alaka bitti? Oo 82. dakika mı ne hızlı geldik ya.
Yeme yeme. Tamam.
Oo, bir kırmızı daha mı geliyor? Bir kırmızı daha mı geliyor?
Gelmez ya. Suarez mi sakatlanıyor?
Bir kırmızı daha mı verdi hakem?
Gel, vermedi. Sarı verdi.
Nerede yazıyor sarı? Ha, Ronaldo'ya sarı kart vermiş.
Aynen.
Var ya Ronaldo diye.
Ronaldo ile senin şu adamını tutacağım. Çünkü kesin ona vereceksin. Messi. Yani Messi ne?
Hadi be, pozisyona bak.
Messi ne vuracak kafayı?
Ah, içeri
Messi sence hiç kafa vurabilir mi? Sen ne düşünüyorsun?
Messi ayağına geldi zaten.
Aynen yani Messi sence kafa vurabilir mi bu boyla? Hayır. Tamam. Güzel güzel güzel. Hemen uzaklaştırın. Ben uzatmalara da razıyım hocam. Hayır. Hayır. Son dakika golü yemeyin. Hayır. Mükemmel.
Oo, inanılmaz ölümüne savunma geldi bebek odan.
Oh. Ye. Beraberlik iyidir.
Evet. Uzatmalara gitti El Clasico. Tabii bu El Clasico değil aslında. Ronaldo ve Messi kapışması çünkü onların kankaları.
Dur dur dur. Kadromda bir şey yapacağım.
Hızlı ol.
Tamam hızlı. Varane sen git bakayım oğlum ya. Senin yerini değiştireceğim. Git buradan. Heh tamam git şuraya. Bir yerlere git artık. Ben ne yapayım seni? Kırmızılısın zaten. Heh. Şimdi Ramos şuraya. 3 stopere döneceğim. Carvajal şuraya. Ramos'u azıcık daha şöyle tam dibe koymak istiyorum Ramos'u. Alaba'yı da tam şöyle koyacağım.
Hızlı ol, bitti.
Böyle istiyorum. Evet, ikinci yarı başlıyor. Başladı. Ama ikinci yarı değil. Birinci uzatma devresi başladı. Şimdi Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo. <laughs> Boya bak ya.
Alba aldı topu.
Adamın stoper gibi boyu var.
Verratti. Neymar Junior. Neymar Junior. Carvajal. Onun zaten inanılmaz <laughs> büyük bir rakibi. Carvajal tekme attı ya Junior'a.
Of.
Neymar ne yaptın sen ya?
Benim kaleciye bak, hayvan gibi uzandı. Evet, oyuncu değiştirdik.
Yani Sabri Sarıoğlu gibi vurdu şutu ya.
Toni Kroos girdi. <laughs> Aynen.
Dağlara taşlara ya. Sen Neymar'sın oğlum ya.
Sabri Reis.
Kendine gel ya.
Sabri Sarıoğlu gibi oynama diyor. Değil mi?
Evet, mükemmel bir paslaşma.
Adam Sabri gibi şut çekti.
Suarez kaptırdı.
Kaptırdı. Çünkü yaşlı. Kaç yaşında adam? Oynatıyorsun bir de.
Küe. Neymar Junior, Suarez, Suarez, şeytan Suarez.
Evet, golü atan ve onu hiç sevmediğim.
Suarez'den şeytan hareketler. Pique sen oğlum forvet değilsin lan. Kendine gel.
<laughs>
Forvet'te ne işin var senin ya? Sanki orta yapılıyor. Bak senin yüzünden şu anda gol yiyeceğiz Pique'ye. Allah'tan Ter Stegen var kalede. Pique nerede hala? Pique neredesin ya? Daha yeni mi geldin?
Pique'ye bak ya.
<laughs>
Bir baktım forvette şut atmaya çalışıyor. <laughs> Messi ile beraber. Dedim hayırdır?
Ay güldürme beni. Evet, hayvan gibi olaylar oluyor ya bu maç. Öf.
Oo, Suarez'e faul vardı hoca.
Hiçbir şey yok hoca. Talisca, Talisca. Anderson Talisca, bir şey deneyeceğim ya. Of, olmadı. Neyse, Benzema, Benzema. Güzel bir plase istiyorum hadi. Haydi Benzema. Yapıştır Benzema.
Hadi be.
Oh.
O
Çok büyük hata. Ben de değerlendiremedim ya.
Talisca hemen kaptı ya. Yam yam ya.
Selim.
Suarez.
Oh.
Hadi be.
Evet. Evet. Kısaca atalım. Aa. Yapıştır.
Atamadı.
Oradan yapıştıracaktım ya.
Messi kaptırmasa ağlatacak da. Hadi be.
Ay geç vurdum.
Benzema.
Çok geç vurdum.
Evet, Bebeko neler yapıyor Real Madrid'de. Evet, inanılmaz güzel bir çalım Suarez'den.
Oo. Hadi bakayım Messi kafa atsın hadi.
Şeytan Suarez. Hadi be, kaptırdık.
Carvajal var ya, sen ne uğraşıyorsun?
Evet, son atak olabilir. Evet,
Penaltılara gitmeden son atak olabilir.
maçın son atağı olabilir. Evet, Messi çağırdı Suarez'i yanına ama nereye verdin?
Uzun bastıysan demek ki oraya gitti. Hayır.
Gol, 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 gol. Maç uzatmalara gitmiyor.
Hocam 3+1 ya.
İnanılmaz güzel bir golü kral.
Ya artı 1 diyor. 3 dakika oynattı ya.
Kral Messi attı.
Ya bir git ya.
Evet.
Maç benim hakkımda hocam ya.
Evet, Messi.
3 dakika oynatırsa tabi.
Evet, şu golü izlemek istiyorum ya. Messi'ye bak. Ne ara vurdun lan? Nereden yedi golü ya?
Ya kaleci tırt ya. Keşke Buffon'u oynatsam o golü yemez ya hocam.
Evet. Ve şimdi kupanın kaldırılışını izleyelim.
İzleyelim. Niye gitti?
Evet, kupa kazanıldı.
Aynen. Neyse. Evet. Eh be kardeşim kanalına.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hadi görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Allah'a emanet. <laughs>